Merhaba arkadaşlar, ben Ali Hoca. Bugün sizlerle 9. sınıf ispat yöntemlerini yapmak istiyorum. Burada özellikle nasıl yapılacağını size adım adım anlatacağım. Özellikle en çok kullanılan ispat yöntemleri nelerdir? Onlara bakalım isterseniz. En önemli ispat yöntemleri tümevarım yöntemi, ardından doğrudan ispat yöntemini ben size bugün anlatacağım. İlk önce tümevarım yöntemini ne yapmamız gerekir? Onu şöyle kısa bir şekilde anlatayım. Mutlaka n yerine 1, n yerine k ve n yerine k artı 1 yazarak yapacağız arkadaşlar. Şimdi ise ilk önce kuralımızı şöyle görelim. Evet, ilk örneğimize bakalım. İlk örneğimize ne yapıyorum? N yerine 1 yazmak zorundasınız. N yerine 1 yazdığımız zaman P1 eşittir. N yerine 1 yazdığımız zaman bakın buradaki n gördüğüm yere 1 yazıyorum. O da eşittir. Yine buradaki n gördüğüm yere 1 yazıyorum. 1 çarpı 1 artı 1 ne yapar? 2 bölü 2. Burası 1 çarpı 2 ne yapar? 2. 2 bölü 2 de 1'e eşit olduğu için birinci adım ne yapmış olduk? İspatlamış olduk. Bu sefer n gördüğüm yere ne yapıyorum? K yazıyorum. N gördüğüm yere K yazdığım zaman 1 artı 2 artı 3 artı nokta nokta ne yapıyorum? N gördüğüm yere K yazıyorum. Ve burası da K çarpı K artı 1 bölü 2 diye yazdım arkadaşım. Bakın bu kenarda dursun. Bunun çünkü biz bunun olduğunu ispatlayacağız. Bunu kullanacağız. O yüzden diğer adımı da ne yapalım, yazalım. Bu sefer n gördüğüm yere ne yapıyorum? K artı 1 yazıyorum. N gördüğüm yere K artı 1 yazıyorum. N gördüğüm yere K artı 1 yazdığımız zaman eşittir. 1 artı 2 artı 3 artı 4 artı nokta nokta. Biz n gördüğümüz yere K artı 1 yazmadan önce mutlaka şuradaki K'yı da yazalım. Çünkü K artı 1'den önce ne gelir? K gelir. O zaman ben bunun yerine K yazdığım zaman burası da ne olmak zorunda? Bakın şu olmak zorunda. Artık n gördüğüm yere K artı 1 yazıyorum. O da eşittir. Bizim formülümüzde bakın neydi? N gördüğü yere ne yaz diyor? Bakın bu sefer K artı 1. O zaman K artı 1 çarpı n gördüğüm yere K artı 1 yazdığım zaman burası da ne yapar? K artı 2 bölü 2 yapar. Buraya kadar bu şekilde yaptık. Sonrasında bakın ne yapıyorum? Sonrasında şunu yapıyorum. Bizden buradan bakın şuradan şuraya kadar neydi? K çarpı K artı 1 bölü 2 idi. Ben artık bunun yerine K çarpı K artı 1 bölü 2 yazıyorum. Artı burası nedir? K artı 1'dir. Ben burada paydaları eşitlersem, bakın burada paydaları eşitlersem şunların paydasını eşitleyeyim. Bunun paydasını 1 yazayım ve bunu 2 ile genişletelim. Burasını K içeri dağıtayım. Dağıttığım zaman K'nın karesi artı K artı 2K artı 2 bölü 2 yapar. Ve bunun paydasını eşitledikten sonra bunları bir araya yazalım artık. Burası K'nın karesi. K ile 2K'nın toplamı ne yapar? 3K yapar. Artı 2 bölü 2. Artık bundan sonra bakın artık bundan sonra ne yapayım? Bundan sonra ne yapalım? Şunu yapalım. Paydaları eşitleyelim. Bakın bundan sonra paydaları eşitleyelim. Bu K ile bu da K ile bu 2 bu 1. Yani parantez aldım arkadaşlar. Çarpanlara ayırmış oldum. Ve burası da K artı 2 çarpı K artı 1 bölü 2 olmuş oldu.
Biz ne yapmış olduk? Bakın biz buradaki işlemlerle şunun ikincisinin aynısı olduğunu göstermiş olduk. Bakın bunun ikincisinin aynısı olduğunu göstermiş olduk. Yani ne demek istiyorum? Bakın biz buradaki yaptığımız işlemlerle şu işlemin, şu verilen işlemin şu sonuca eşit olduğunu arkadaşlar gösterdik. Bu şekilde gösterdikten sonra artık tümevarım yöntemi gösterilmiş olmuş oldu arkadaşlar. Şimdi ise farklı bir örnek yapalım. Yine benzer yöntemleri kullanalım. Tümevarım yöntemini daha iyi bir şekilde öğrenmiş olursunuz. Hadi bakalım gelsin örneğimiz. Burada yine bakın yine burada arkadaşlar ne yapıyorum? Tümevarım yöntemini kullanıyorum. Bizden ne diyor? Bakın tümevarım yöntemiyle gösteriniz diyor. Gösterelim. Şöyle gösterelim arkadaşlar. Şöyle bir adım alalım. Kalem rengimi de seçiyorum. Kalem rengimi seçiyorum. Bizden ne diyor? Bakın 7 üzeri n ifadesi 2 ile kalansız bölünür diyor. Acaba doğru mu yanlış mı bakalım. İlk önce n eşittir 1 için demek zorundayım. Ne yapıyorum? 7 üzeri n gördüğüm yere 1 yazıyorum. Ve burası da 7 eksi 1 ne yapar? 6. 6 2'ye bölünür değil mi arkadaşlar? Evet bölünür. O yüzden bu nedir? Birinci adım doğrumuş oldu. Bu sefer n gördüğüm yere ne yapıyorum? K yazıyorum. 7 üzeri k eksi 1 kaça eşit? 2'nin herhangi bir katına. Yani 2 çarpı m diyelim arkadaşlar. Ve ben burada bakın bunun çünkü neden bu şekilde dedim? 2 ile kalansız bölünmüş olduğunu kabul etmiş oldum. Eksi 1 artı 1 diye karşıya geçerse 7 üzeri k neye eşit olmuş olacak? 2m artı 1'e eşit olmuş olacak. Anlaşılmayan bir yer var mı bakın. Neden 2m aldım? Çünkü bu çift sayı 2'nin katı olduğunu kabul ettim. Bu sefer n gördüğüm yere ne yapıyorum? K artı 1 yazıyorum. 7 üzeri k artı 1 eksi 1 o da bakın ne yapıyorum? Burada herhangi bir şekilde bir şey oynamıyorum artık. Bakın burada herhangi bir oynama yapmıyorum. Ne yapıyorum? Bunu düzenliyorum sadece. Şu ifadeyi düzenliyorum. Düzenleyelim. 7 üzeri k çarpı 7 üzeri 1 eksi 1. 7 üzeri k'mız neymiş? Bakın arkadaşlar 2m artı 1'miş. Bakın 7 üzeri k neymiş? 2m artı 1 çarpı 7 eksi 1. Sonra bakın sonra ne yaptım? Burada 7 içeri dağıttım. 7 içeri dağıttığım zaman ne yapar? 14m artı 7 eksi 1 yaptı. Çok iyi. Sonra 7 eksi 1 ne yapar? 6 yapar. Ve burası da 14m artı 6 yaptı. Ve ben bunun iki parantezini aldım. Bakın iki parantezini aldım arkadaşlar. İki parantezini aldığım zaman ne yapar burası? 17m. Burayı ne yaptık? İki parantezini aldık. İki parantezini aldığımız zaman ne yapar burası? 7m artı 3 yaptı. Biz 2 ile neyi çarparsak çarpalım ne olur? Her zaman çift sayı olur ve 2 ile kalansız bölünebilir. O yüzden ben artık bunun olduğunu gördükten sonra ne yaptım? Bunun tümevarım yöntemini ispatlamış olmuş oldum. İspatlamış oldum. Olmuş oldum. İki kere kullanılmaz ama evet olmuş oldum diyelim. Hadi bakalım diğer örneğimiz geliyor. Evet şimdi ise bu örneğimize bakalım. Bizden ne diyor? Ardışık çift sayıların toplamı formülü nedir bunun? Biz budur diyor. Biz bunu ne yapmamız gerekiyor? İspatlayalım. Nasıl ispatlıyordunuz? İlk önce n eşittir 1 diyordunuz.
N yerine 1 yazınca buradaki n gördüğüm yere 1 yazınca burası 2 yapar. Burada n gördüğüm yere 1 çarpı 1 artı 1 ne yapar arkadaşım? Burası 2 yapar. Yani 2 eşittir 2 olduğu için birinci adım ne olmuş oldu? Tamamlanmış oldu. İkinci adımı da ne yapalım? Tamamlayalım. Ne yapıyorduk? N gördüğüm yere k yazıyordum. N gördüğüm yere k yazınca 2 artı 4 artı 6 artı nokta nokta ne yapıyorum? 2k. Kaça eşit o da? N gördüğüm yere k yazdığım için k çarpı k artı 1 yazıyorum. Sonra bakın bu burada dursun. Bir kenarda arkadaşlar bu misafir oyuncu. Bu misafir oyuncu. Bunu bu şekilde durduruyorum. Artık n gördüğüm yere ne yazıyorum bu sefer? K artı 1 yazıyorum. N gördüğüm yere k artı 1 yazıyorum. Burası 2 artı 4 artı 6 artı nokta nokta. Buradaki n gördüğüm yere k artı 1 yazmadan önce bir önceki adımı, yani şu 2k'nın olduğu yeri yazın. Yazın ki bir önceki adımı görmüş olun. Artık n gördüğüm yere ne yapalım? K artı 1 yazalım. 2 çarpı k artı 1 yazmayı unutmuyorum. Evet, bu şekilde yazdım. Ve ben n gördüğüm yere k artı 1 yazdığım zaman, çünkü ben tüm n gördüğüm her yere k artı 1 yazıyorum arkadaşlar. Ne yapıyorum? Burası n gördüğüm yere k artı 1 yazınca k artı 1 çarpı k artı 2 olduğunu görüyorum. Evet, çok iyi. Bu şekilde bakın yaptık. Sonra bakın buradan buraya kadar neye eşit? Bakın buradan buraya kadar neye eşitmiş? K çarpı k artı 1 eşit. Yazalım o zaman. K çarpı burası k artı 1'e eşit olduğunu burada bize yukarıda olduğunu gördüğümüz için biz yerine yazdık. Ve burası da 2 içe dağıtalım. Burası ne yapar? 2k artı 2 yapar. Sonra bakın ne yapıyorum? Şöyle işlemleri yapalım. Bu k'yı içeri dağıtalım. Bu k'yı içeri dağıtalım. Burası ne yapar? K'nın karesi artı k artı 2k artı 2 yapar. Sonra k'nın karesi k artı 2k ne yapar arkadaşlar? 3k yapar. Ve 3k artı 2. Biz şu anda sağ tarafı ne yapmış olduk? Bakın arkadaşlar şu anda sol tarafı yapıyoruz. Sol taraf sağ tarafa eşit olursa biz bunu ispatlamış olacağız. Artık bunu ne yapalım? Çarpanlarına ayıralım. Burası k'nın karesi ne yapar? K çarpı k. Burası ne yapar? 2 çarpı 1 yapar. 2 ile 1'in çarpımı 2. 2 ile 1'in toplamı 3 yaptığı için o yüzden ben ne yapmış oldum? Bunu şu şekilde göstermiş oldum. Artık biz bunu ne yapabiliyorduk arkadaşlar? Bakın k artı 1 çarpı k artı 2 diye yazabiliyor muyduk? Evet, yazabiliyorduk. O zaman artık ne olmuş oldu? Bakın o zaman bu ne eşit olmuş oldu? Biz sol tarafı ne bulduk? Bu bulduk. Sağ tarafı ne bulduk arkadaşlar? Bakın sağ taraf neydi? Zaten buydu. Sonuçta bu buna eşit olduğu için, sol taraf sağ tarafa eşit olduğu için biz ne yapmış olduk? İspatımızı gerçekleştirmiş olduk. Bakın arkadaşlar ispat yöntemleri bu şekilde. Zor değil. En gördüğünüz yere adım adım, adım adım ilk önce n yerine 1, n yerine k ve n yerine k artı 1 yapıyoruz. Bu şekilde bitirmiş oluyoruz.
Diğer örneklerimizde arkadaşlar ne olacak? Doğrudan ispat yöntemleri olacak. Hadi bakalım diğer örneğimize geçelim. Evet, şimdi ise doğrudan ispat yöntemlerine arkadaşlar geçiyorum. Bizim için burada doğrudan ispat yöntemlerini bilmemiz gerekenler neler? Bir anlamıyla doğrudan arkadaşlar ne yapacağız? İspatlayacağız. Yani bunun kabul olduğunu düşünerek yapacağız arkadaşlar. İlk önce hipotez nedir? Hüküm nedir? Şöyle kısa bir şekilde anlatayım. Hipotez sizin burada verilen bir anlamıyla varsayımdır. Ve bize ne diyor bakın burada en başta A ve B çift sayı, bu nedir? Hipotezdir. Yani en baştaki verilen varsayım nedir? Hipotez. Yani ben ne yapıyorum? A ve B çift sayı dersem ne yapmış oluyorum? Hipotezi söylemiş oluyorum. Hüküm nedir? Hüküm bakın iseden sonraki ifade nedir? Hükümdür. Yani A artı B toplamı, A artı B toplamı nedir? Çift sayıdır. A artı B buradaki hükmü ne yapmış oldu? Karar vermiş oldu. Evet, hüküm ne demiştik arkadaşlar? Bakın buradaki verilen iseden sonraki ifade nedir? Hükümdür. A artı B nedir? Çift sayı dersek biz buna ne demiş oluyoruz? Hükmü vermiş oluyoruz. Yani bir anlamıyla kararı, yargıyı vermiş oluyoruz. İspat nedir? Bunları tek tek ben şu anda ne yapacağım? İspatlıyorum. Ben ne diyor bakın burada A artı B toplamı. A ve B çift sayı dediği için A'nın çift olması için 2'nin herhangi bir katı olması gerekiyor. B'de çift sayı diyor bizden. O yüzden ben buna da 2K demeyelim. Bu sefer 2B diyelim arkadaşlar. 2B demeyelim. Buradaki B dedik biz buna 2M diyelim. Tamam mı arkadaşlar? Bakın 2M diyelim. Artık ben bundan sonra ne yapalım? Bizden ne yapmamızı istiyor? Bir anlamıyla toplamamızı istiyor. Toplayalım. Bu A artı B, A artı B. Bunu topladığımız zaman 2K artı 2M diye yazılır. Buradaki K ile M toplanmayacağı için ben burayı 2 parantezine alayım ve ne görüyorum bakın burada 2 çarpı K artı M olarak görüyorum. Burada bakın arkadaşlar burada ne olmuş oldu? A ile B'nin toplamı 2 ile K artı M'nin çarpımına eşit olmuş oldu. 2 ile neyi çarparsanız çarpın her zaman nedir sonuç? Bakın bunun sonucu 2 ile neyi çarparsak çarpalım her zaman sonuç ne olacak? Çift sayı olacak. O yüzden bu çift sayı olduğu için biz bunun ne olmuş olduk? Çift olduğunu ispatlamış olduk. Yani bizim için artık A artı B nedir? 2'nin herhangi bir katı olduğu için, 2'nin katı olduğunu gösterdiğimiz için bunu ispatlamış olduk arkadaşlar. Yani cevabımız nedir? Bu şekilde göstermiş oluyoruz. Anlaşılmayan bir yer var mı? Son bir örnek yapalım. Artık videomuzu bitirelim. Evet, şimdi ise son örneğime bakalım. Bizden ne diyor? X ve Y tek sayı. X artı Y toplamı nedir? Çift sayıdır diyor bakın. Burada iseden önceki verilen ifade nedir? Hipotezdir. Yani X ve Y tek sayı dediği yer nedir? Hipotezdir. Bakın X ve Y tek sayı dediği yer nedir? Hipotezdir. Yani varsayımdır. Hüküm nedir? İseden sonraki yerde nedir? Hükümdür. Yani X artı Y, X artı Y toplamı nedir? Çift sayıdır diyor. Bakın çift sayı. İspatı ne yapıyorum? Hemen bizim için X'in olduğu yere ben ne yapayım? Tek sayıları ben nasıl ifade ederim? Çift sayı 2K ise tek sayı ne olmak zorunda?
2K artı 1 olmak zorunda. Y'ye de o zaman ne diyeyim? Yine 2'nin katı olan 2M artı 1 demek zorundayım. Tamam mı arkadaşlar? 1 eklediğiniz zaman her bir sayıya, özellikle çift sayılara 1 eklediğimiz zaman ne olur? Tek sayı olur. Bunları bu şekilde bizden toplamı dediği için biz de ne yapalım? Toplayalım. X artı Y ne yapar burada? Bakın X artı Y ne yapar? 2K artı 2M artı 1 ile 1'i topladığımız zaman ne yapar? O da 2 yapar. Değil mi? Evet, o da 2 yapar. Artık ben bundan sonra ne yapmalıyım? Şunu yapmalıyım. Burayı iki parantezine aldığım zaman K artı M artı 1 yapıyorum. Çok iyi. Bakın sonuç ne oldu? Bakın arkadaşlar geldi. Sonucu bu şekilde buldum. Artık neydi? 2 ile ben neyi çarparsam çarparayım ne olurdu? Her zaman sonuç çift olurdu. Bunun sonucu her zaman çift olduğu için ne yapmış oldum? Bunu ispatlamış oldum. Yani bu şekilde biz ne yapmış olduk arkadaşlar? Bu hipotezi de, bu verilen hükmü de ifade ederek ispatı da, doğrudan ispatı da arkadaşlar ne yapmış olduk? Yapmış olduk. Siz de sınavda çıkarsa bu şekilde yapın. Kendinize iyi bakın. Hepinize iyi günler.